Ne alaka be?
Daha her şeyin çok başındayız ve kavgalar var.
Bana ne ben ciddiye alıyor muyum sence bu gerizekalıyı? Ya bak.
Senin telefonun karışmaman gerek.
Mutlu olursun.
Şu anda ben
Babam aradı.
Ne alaka belki de öyle.
Evet babam benim gelmeyeceğim için de mutluydu. Sen gelme dedi.
Çıtır mantı gibi.
O mu var bir tek? Buluruz o zaman. Ay.
Maltepe'de bir gün.
Mal.
Tepe.
Tepe de şimdi sen de.
Tepe.
Canlık var. Onunla çay kaynatıyoruz. Bir gün falan vardır.
Bak oğlum. Ya Allah kanka Bursa'ya laf atıyor ya.
Bir tane mantıları bırak.
Az mı alır dedim şey yapacaksın.
İşte Ceren gelmiyor. Hakikaten gerçekten gıdımdan mı almaz?
Kaç milyon var? O kadar bilinmez bu arada. Bir de Migros'ta beni durdur dedi ki tişörtün nereden aldın?
Mantı date'i. Wow. Bugün mantı yapıyoruz arkadaşlar Mustafa'nın evinde. Sıla gel.
Evet. Sonunda sonunda Nevşen geldi.
Bir Sonunda Mustafa bizi evine aldı. Deniz sen de gel.
A- aldı mı?
Deniz gel.
Şey 5 olan.
Evet daha güzel bir yer buldum. Işığı yok mu? Var. Işık bir işe yaradı mı? Hayır. Mantıları niye şimdi açtın?
Aa ben de varım buraya.
Sıla.
Hı?
Ha böreği bilmiyorum ama patates 15'te aşağı yukarı orada bak.
Börek 10 dakikada olur ben.
Aynen. Ara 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 açabiliyoruz zaten kanka onu.
Böyle bir şey yok bu arada.
5 HZ var.
Yok.
Bir de kullanmıyoruz diyor.
Senin olsun. Ne Airfryer mı?
Hı.
Ablam kullanıyor.
Ablası biz geliyoruz diye yıkamış.
Yok şey yapıyor kapı sabah kendine. Biber közlüyor.
Oo.
E şey bunu temizleyecek miyiz içini?
Ben çok severim.
Kanka yok şey silsen yeter. İç temiz zaten.
Sil yani ondan bahsettim.
Ver.
Benim bugün mutfaktaki görevim paket açmak. Çok iş yaptım başka bir şey yapamam.
Direkt koyuyor muyuz Mustafa?
Neyi?
Biz
Ha börekleri kanka.
Koy kanka. Yok biraz yağlayabilirsin.
elinle sürtsene.
Bir dakika buna yağ zaten gerek yok ki.
Sürtme şeyi var mı baksana. Sürtme şeyi var mı baksana.
Ben yaparken sıfır yağ ile yapıyorum.
Yoktur kanka.
Kanka bu at dedi.
Kanka şurada fırça var mı bakar mısın?
Bu yağ pişirme şey değil mi? Ben bunu niye yağlıyorum?
Yağ koymuyorsunuz yağ.
Yağ sürme şeyi var mı?
Hayır kanka böyle değil bu arada.
Zaten yağlıyoruz kanka.
Yok bu arada.
Kanka sürme şeyi var mı? Bak elim karıştı bulamıyorum.
Şimdi bir dakika şeyi var bunun. ızgarası var.
Peçete versene. Kanka ben oraya yanlışlıkla sürdüm hemen peçete ver.
Nereye sürdün ya?
Aşağı yağ döktüm.
Bir şey olmaz kanka.
Kanka zaten delikli bir şey dökülecek.
Aynen dökülüyor zaten.
O zaman niye yağ sürüyoruz? Çok saçma.
Ya ufak böyle a- aynen ufak böyle sürsen çıtır olur.
Izgaraya yağ dedi. Peçete verin hadi.
Şunu atsana.
Al burada kanka.
Kanka çöpe nasıl atayım ya?
Oğlum yağlı ben şimdi niye buna...
Şurası temiz. Aa!
Arkadaşlar bu kadar basit.
Ama Sare bunu koymamıştı yaparken.
Kanka
Patates yapıyordu çünkü.
Ya fark etmez hadi koyun Allah aşkına ne fark
biz koyuyoruz. Bilmiyorum.
Kanka, kanka bağırma koyuyoruz zaten tamam mı?
edecek?
Sen, sen de sus.
Sana bağırmıyorum. Yeter artık.
Sana yeter.
Bak senin saçını başını yoluyor.
Ben senin saçını başını var.
Eğleniyorsunuz değil mi baya böyle?
Çok.
Güzel oluyor.
Değil mi?
Bizim genel şeyimiz bu. Kıymalıyı sonra pişirelim zaten soğumaz.
Biz sizin max dişil enerjiniz.
Başta götüne gül geldi Mustafa.
Evet kanka şu az önce otururken şok oldum sizin böyle gülerek kavga etmeniz.
Kavga etmedik zaten.
Ay işte bir yani
Rol yaptık.
Bu kız anlayamadı senarist olacak.
Ya anlayamadım olabilir miyim ya?
Ya.
Bunu nasıl yapıyoruz şimdi?
Ya bu su kaynaması.
Kanka bir dakika sen salsan orayı bana ben ayarlayacağım onu.
Tam yap koyduk hadi pişir.
Çekil.
Çek ayağımı çekil hep.
Ciddi bana bağırdı sanmıştım az önce bu arada.
Hayır o kız anlayamayabilirmiş o zaman senarist olsa da. Pizza.
Su şişesi ver. Ay su kabı, kabı şeyi bardak.
Ay
Kanka bunu kaç derecede yapıyorum fırında?
Bilmiyorum.
200 mü?
180.
180'de falan yap.
190.
Arkasında yazıyordur bu arada. Fırında 180.
Tamam Airfry'da kaç?
Yazmıyor.
Bir tane cebimde.
Kanka 180 yap işte aynı şey değil mi?
Tamam 25 dakika diyor ama 25 çok gibi. Bir daha bakarız ama. Başla.
Bakın. İnekli.
Bunlar da ananaslı. Arkadaşlar. Bunu da çek. Tren yol kabul etmiyor. Yo ediyor. Ya senin bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl fark ettin ya? Diyor.
Ee, mantılarımız hazır arkadaşlar ama şey oldu.
Daha değil. Şuna da bakalım. Hadi şunları alıver.
Biraz eksik olmuş mantılarımız.
Biraz da şov.
Bilmiyorum gel.
Biraz daha mantı yapıyoruz. Bir de ben kolye almıştım 20 dakika.
Şey, şu şeyi verir misiniz?
Ah, düzeltelim.
Havlu kağıdı. Ben böyle...
Koyuyorum.
Hayır olmaz. Leke oluyor.
Mantılarımız hazır.
Yaptım. Böreği elimle açtım yaptım.
Neden mi taktın?
Evet.
Birazcık bakın.
Evet.
Niye bu kadar agresifsin Mustafa?
Bugün çok sinirliyim. Herkes beni çok darlıyor çünkü.
Ya kızı evine getirip iş yap.
Aferin Sıla. Çalış.
Bravo.
Aynen.
Enerjik kadına bravo.
Kadınlar bravo.
Çalışana.
Hayır çocuk işçi çalıştırıyoruz. 2004'te bu.
Komik.
Yere düşen e, şeylerin parçalarını alsaydınız.
Parçaları var.
Çünkü ayaklarıma yapıştı hep.
Parçaları var burada.
Masamız şu an böyle.
Ya AK Parti
Esya. Bu gerizekalar da böyle.
Sensin lan geri zekalı.
6 4.
Tamam. Altıydı.
Yiğit'i bekliyoruz.
Ama gelmiyor.
Yiğit gelmiyor.
Şunlarda
Yukarıda oturduğunu düşünüyorum. O yüzden yukarıdan gelecek. Ay telefonu düşürmek istemiyorum ama.
6 4.
Arkadaşlar böyle.
şu yiğit değil.
Biz Yiğit'i bekliyoruz. Yiğit orada tatlı alıyor. Evine ilk defa geliyor diye büyük ihtimalle. Ha, Biz öyle bir şey yapmadık. Biz zaten Mustafa'nın evine gelip hesabını Mustafa'ya kilitledik.
Çikolatalı kek içi.
Özel tarifini senin özel tarifin değil mi bu?
Çikolata sosu. Kanka başka bir şey.
Okuyor.
Şu an dinlemiyorum da anlatamıyorum.
Nerede?
Tamam.
Tamam.
Kanka Gedik de Kartal Gedik de okuyor.
Hangisi boş hamur? Mantı mı?
Ya başka hamur var mı kanka?
İkisi de şunun içinde bir şey yok ya.
Videoya içerik çıkması lazım.
Ha o da hamur.
Sus artık ya. Ben senin aynı şeyi demek zorunda mıyım?
Oğlum siz neden ikiniz birden çekiyorsunuz?
Mal mıdır nedir ya?
Hayır olaylar herkese çekiyorsun.
Malsın, ciddi malsın bu arada.
Ciddi salaksın bu arada.
Çünkü çünkü ne dediğimi an- gözlemenin olayı ince açılması değil mi hamurunun?
Nereden?
Yapmıyorlar pideye. Yuvarlak pideler de var.
Kapalı ya oluyor kanka.
Bizim orada Tamam.
Kapalı. E tamam sizin oranın pidesi öyledir.
Öyle öyle.
He.
Tamam ben bir şey mi dedim?
E tamam.
Değildi kanka.
Sus.
Bu çatışmayı bu kadar fazla yaşamak zorunda değiliz.
Kanka ben ne desem benim üstüme yürünüyor. Kusura bakma da bu grupta çatışmayı ben çıkarmıyorum. Bu ikisi bana genelde laf ediyor durup dururken. Yalan mı buna da yalan
Oo grup içinde
Bir şey söyleyeceğim.
diyemezsin.
grup içinde kaos var.
Sıla bir şey söyleyeceğim. Sizin üç kişilik grubunuz beni alakadar etmez.
Evet.
Sus o zaman.
Orada onlara kızacaksın, bana kızamazsın burada.
Tamam.
Ben sadece seni se-
Herkes de bunu yaşıyorsun diyorsun ya açıklama yapıyorum.
Herkes de bunu yaşıyorsun demedim. Hayır ben...
Ben zaten bunu 3 saat önce dedim sizin orada öyle deniyordur bizim orada böyle deniyor.
Yo öyle demedi. Dedi mi? Furkan öyle dedi sadece.
Ben vallahi duymadım doğru.
Kanka Nurevşan şuradayken demedim mi anasını satacağım.
Değil mi? Kayıt ses kayıtlarını VAR'a gideceğiz arkadaşlar. VAR kayıtları önce incelensin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ege bölgesi zaten ya ne olacak?
Allah'ın iznisi ya.
İyi peki sen bilirsin. Çatışmayı onunla yaşamam gerekiyor seninle değil.
Gece geldiğim için genelde otobüs olmayınca bu pilavcıyı da yiyorum.
Tamam mı?
Ka- Köprüden taksiye biniyorum.
Seni daha çok seviyorum yani onu demek istiyorum.
Pilav, pilavcıyla. Pilavcı çok iyi vallahi.
Birbirimizi gereksiz üzdük, kırdık.
Altı.
Ya bu
Aşağı.
Alamam ama bu tarafa doğru gidemiyorum ya.
Onları mı? Yok oraya koy sen ben ayarlarım.
Alamıyorum o yüzden. Ben bu tarafa doğru gidebiliyorum. Sen de bu tarafa doğru gidebiliyorsun. 24 tane oynadın mı?
24 tane mi oynadı?
Kanka 6 6 attı.
Ha.
sadece Mustafa baş.
Tabii cahil diyor.
O zaman Ee,
Bu ne ya? Kapat.
3 1. Amına koyayım.
Uçak.
Evet.
C yapıyor.
Yalnız arkadaşlar sadece 4 kişi çay içebilir.
Kaç 6 4 mü?
Çünkü 4 tane bardak var.
Ama çay bardağından mı içmek zorundayız? Ben zorundayım bu arada.
Kimsenin aynı bardak.
Aynen.
5.
Kim çay içiyor şimdi?
Ben.
Bir de sana şöyle dürüst bir şey yapayım nasıl kaybedip
Ben.
Kim e, illa bu bardakta
başını
Kanka söyleniyor.
içmek istiyor?
Ben hiç...
Bir dakika başka
Kanka
Evet bu.
bir şey.
konuştuk.
Sıla, Sıla.
Altı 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 altı.
İki tanesini buradan oynadım. Dur oradan oynayacağım.
İnsanlarla kavga ettikçe sigara içeceksen kanka.
Ya. Şöyle.
Bir hafta sigara ara verdim. Şu an içemiyorum.
2, 4, 6,
İğrenç geliyor tadı. Keyif asla almıyorum.
Çok şükür.
Ve hani tüm paketi bitiriyorum kanka. Şu an paket bitiyor.
4 3 mü?
Yine de keyif almıyorum.
Hı hı.
Ben şey dedim paketin sonuna doğru alışırım tekrar falan.
Paketi bitiriyor ama keyif almıyor.
Hayır ama mecbur hani almışsın bitir yani anladın mı?
4 3 değil mi?
Alma.
Team çok zor ya.
Ziyan olmasın.
Alma o zaman.
Neyse arkadaşlar bakın bana çok yakıştı doğum günü hediyesi olarak.
4 geldi mi? 4 mü kullandım? 1, 2, 3, yok 3 kullandım.
Arkadaşlar o kadar çok şey istedim ki alacak hangisini alacaksınız bilmiyorum.
1, 2, 3, 6.
Arkadaşlar bütün arkadaşlarımı toplayacaksınız.
Kanka yasaklandı.
Bir organizasyon halinde.
Ha, ben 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 bu hikayeleri çok dinledim.
Ama ayakkabı alacakmışız.
Aynen. Bir, ge- geçen de anlattı.
Ayakkabı. Apple Watch alacak.
Hayır onlardan bir tanesini yani seçenek sunuyorum size.
Tabii biz para
Simidi de pekmeze bandırıyorlar.
Yine pekmez diyelim.
Kanka simidi de bandırıyorlar.
Hayır.
Evet simidi de pekmeze bandırıyorlar.
Benim babam fırıncı.
Oğlum senin Simit mi yapıyor lan?
Oğlum senin
Evet.
Simit mi yapıyor gevrek mi yapıyor?
Simit yapıyor.
Bizim gevreğin mayası farklı o zaman.
Şunu atarsan
Mayası farklı. Nohut mayasından yapılıyormuş.
Atarım.
Olabilir. Bizim gevrek daha lezzetli oluyor.
Bak fırıncı olduğu için ben de bilgiler. Çok iyi.
Lezzetli yani.
Kimde?
Şimdi bende bu var. Sıla'da bir tane papaz ve <laughs> sayı var. Şimdi hangisini çekeceğim bilmiyorum.
Ya Allah bismillah.
Heyecanlıyım.
Of. Aa, kaldı.
Sıla'nın yüzü değişti çünkü kanka.
Ne yapacağım şimdi? Ka- çarpıya mı basayım?
Hayır tamam bas. Sıla o kadar suratın pembe oldu ki.
Evet.
Kurt adamım yani.
Evet.
Kurt adam pembe oldu nereden biliyorsun?
Ne bileyim.
Köylü pembe diyecektin. Demek ki sen kurt adam olduğun için kurt adam dedin.
Oğlum daha bana gelmedi ki la.
Daha gelmedi ki.
He tamam.
O zaman sen nereden biliyorsun öyle olduğunu?
Hayır ben köylü olmuş pembe, köylü olduğu için pembe dedi. Bir tane kurt adam var zaten bilsem onu söylerim. O biliyor diye o vampir şey sandım.
Çok oynamaya başladı Mustafa İlk.
Nur yazdım diye dövecekti kanka beni. Ben de ismini Nur Tepe yaptım ondan
Sevmiyorum kanka Nur'u.
Sevmiyorum, beğenmiyorum.
sonra.
Tam Nurtepe neyse de Nur. <laughs> Mustafa bir şey seçiyor.
Biri diyor sabah oldu.
Ya doktor ya da kurt adam bu arada.
Ne oldu?
Sabah oldu.
Kanka.
Köy yandı. Cihaz oyun yöneticisine verin. Hazır.
Ben oyun yöneticisi benim.
Neden ya?
Bu bir mucize.
Çünkü benim YouTube kanalım.
Kurt adamlar dün gece kimseyi öldürmedi. Bitti.
Nasıl ya?
Ne diyorsun?
Kurt adamlar dün gece kimseyi öğret- öldürmemiş.
Kanka bu Ozan mı?
Öldürememiş yani kurtarmış.
Ha, öldürebiliyor muydun?
Bir şey söyleyeceğim.
Doktor kurtarmış mı?
Doktor
Nasıl
O zaman doktor...
kurtarmış yani doktor doğru kişiyi seçmiş aferin ona.
öldürülüyor ya?
Evet.
Ne diyorsun lan?
O zaman doktor açıklamasın.
Aynen doktor kendi açıklamasın bence de.
Ya ben hiç bilmiyorum.
Hayır zaten oyunu bilenler öyle yapmalı.
Evet.
Aynen.
Ben oyunu bilmiyorum.
Sen
O onu hiçbir şey
Ya ben de bilmiyorum amına
Yüz kere sordum da
değil.
koyayım dur bir.
kimse bir şey söylemedi ya.
İkiniz de yoksa
Ne iki tane var?
Mustafa
vampir misiniz?
Ulan sen köylüsün zaten
bir seçim yaptı.
Ha?
kardeşim.
Ben oyunu çok iyi bildiğim için söylüyorum.
Tartışma.
İlk başta herkese köylülere sadece köylü köylü deyip geçiyorsun. Ama doktor ve vampirler bir seçim yapıyor ilk turdan da.
Hı.
Yani biraz zaman kaybettiriyor. Mustafa biraz zaman kaybetti. Yani ya doktor ya da vampir.
Tamam.
Ama diğer kimse...
Yo.
Vampir kurt adam da mı var?
Aynen kurt adam işte
Ben
He.
vampir.
köylüyüm. Kasketim bile var benim.
Kö- öyle olduğunu düşünüyorum.
Tamam ee.
Köylü Kemal.
Ama ikinci kişi kim uzun süre vakit kaybetti unuttum bakmayı orada tartışırken.
Yo ben ben doktor da değilim, vampir de değilim. Ben köylüyüm.
O yüzden kurt adam benim.
Harbi mi? İlk el diye.
Bu ne inanıyor ya oğlum değil la.
Bu arada muhtemelen bence Sıla değil.
Yok Sıla değil.
Mustafa, Mustafa zaten şey...
Sıla olsa sorardı.
Ben değilim zaten kanka.
Mustafa bak şöyle oldu. Harbi mi? Kurt adam ya. Harbi mi?
Oğlum ben anlamadım.
Sen mi sendin benim böyle?
Hayır. Hayır şey şu an. Yani ben bir an ola, olun, olayı açıklıyorsun diye zannettim.
Evet.
Yani kurt adam diye sorduysan
Yok yani ben bu kadar saf birinin zaten sadece köylü olabileceğini düşünüyorum bu arada.
Kanka sanki.
yer yersin.
Doktor ne işe yarıyor?
Doktor da kanka kurt adamın öldürdüğü kişiyi bulmaya
Koruyor.
Kurt adam nasıl birini öldürüyor ki?
çalışıp kullanmaya çalışıyor.
Seçiyor birini kanka ölsün diyor. Kurt adam aynı akşam doktor da aynı kişiyi kurtarırsa öl.
Sıla arkadaşlar Sıla köylü
Sıla köylü.
Tamam.
Sıla dümdüz köylü.
Tamam.
Kasketi bile var.
Allah razı olsun.
Oğlum zaten yaşlı geldim köy.
Ben şu andan geldim falan filan.
Allah köylü.
Tamam.
Kurt adamın kim olduğunu mu tartışacağız?
Ben der ki kurt adam.
Ben mesela Mustafa'nın aynen
Arkadaşlar
Ha.
Mustafa'nın kurt adam olduğunu biraz düşünüyorum.
ben tam tersi
Ya sen direkt bunu ortaya attığın için ben de senin olduğunu
Tamam
Evet ben de
düşünüyorum.
düşün, düşünebilirsiniz,
Nurevşan'ın olduğunu ya da aynı
Nurevşan değil.
düşünebilirsiniz.
zamanda
Deniz.
Ben oyuna çok
Deniz
Yok,
hakim olduğum için
sessiz.
yok Deniz Deniz asla kurt adam değil.
Evet
Ben gerçekten
Deniz asla kurt adam değil.
neden kurt adam değil biliyor musun?
Bence Nurevşan
Çünkü Mustafa Yiğit kurt
Ya nereden
kurt adam.
adam.
çıkardın ki?
Herkese Nurevşan'a Nurevşan dedi. Deniz'e döndü Deniz dedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu da çok sessiz duruyor.
Ama çok nasıl
Ee,
Arkadaşlar.
oyun
bir daha dene ben de bakalım ben diyecek mi?
Berke mi kanka? Fazlaca fazlaca taktik biliyor Yiğit. Tartışma bitmedi mi ya?
Bitir artık şunu ver ya.
Öf sus be.
Güne puanınız.
Üç buçuk. Yani keşke belki olmasaydı.
Bu arada şakasız altı.
Bu arada arkadaşlar mantı çok kötü olmasaydı yüksek olabilirdi.
Daha iyi oldu. Sen dedim ya. Sen başka. Filmine mi bakacaksın? Hayır.
Niye?